Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için çok güzel görüntüler getirmiş olduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin doğum günü pastasını üflemesi ve mumları üflemesi ve doğum günü pastasıyla çok güzel bir görüntüyle ekranlara gelmesi herkes tarafından çok beğenildi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz çok yakın zamanlarda Hande Erçel'in doğum günü olacak ve muhteşem görüntüler yine tekrarlanacak. Her zamanki gibi Kerem Bürsin'le beraber hoş görüntüleri, birliktelik, beraberlik görüntüleri gelecektir. Ve Kerem Bürsin de bakalım Hande Erçel'e bu doğum gününde ne hazırlıklar yaptı, yapacak ve ne sürprizler edecek. E, hepsini sizler için birer birer paylaşmış olacağız. Bunun için yalnızca kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.